Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. Eng Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Kaweco markasına ait olan Smokey Grey mürekkebin incelemesini yapacağız. Web sitemiz engkalem.com üzerinden Kaweco marka mürekkep çeşitlerine ulaşabilir, inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Kaweco mürekkepleri bu şekilde 30 ml'lik cam şişesinde sunulmakta. Bir de Kaweco markasının kartuşları var. Renk yelpazesi yaklaşık olarak yanlış olmasa 10 tane renk çeşidi var Kaweco'da. Smokey Grey ülkemize 2021 yılında geldi. Bu da kendi kullanmış olduğumuz mürekkebi burada hem incelemek, rengini size göstermek amacıyla bir inceleme videosu olacak. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Kaweco'nun bu şişe tasarımlarını gerçekten beğeniyordum. Güzel de bir minimal tasarım bir şişesi vardı. Şimdi Kaweco yeni çeşit mürekkep tasarımına gitti. Yani şişe ağızları biraz daha geniş. Onlar da ülkemize ulaştığında incelemesini yapmış olacağız. Bu şekilde cam şişede sunulan Kaweco'nun şişe mürekkepleri. Smokey Grey rengi. Şöyle bir hazırlık yaptık. Şurada Rhodia standart videolarımızda kullanmış olduğumuz noktalı defteri, notepad hatta. Mürekkebimizi şöyle bir sallayalım. Röhler Klingner markasına ait olan bu bir cam kalemi. Bu kalemleri de web sitemiz engkalem.com üzerinden de satın alabilirsiniz. Şimdi incelememize başlayalım. Şöyle şişenin kapağını açalım. Kaweco marka mürekkepleri de oldukça güzel ve kullanışlı. Beğeniyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Cam kalemi divit kalem gibi mürekkebin içerisine bandırıp sonrasında şöyle biraz daha şey yapalım. Zaten onun kapileritesi var. Bunun belli bir haznesi var. O o kadar alıyor. Onun dışında fazla almıyor zaten. Şurada her zaman yaptığımız gibi bir bu mürekkebin rengini şundan dolayı beğeniyorum. Kurşun kalemle yazmayı seviyorsanız eğer bu mürekkep rengi tam size göre, yazması ve şeyi oldukça keyifli rengi. Kağıt üzerinde de oldukça başarılı. Hemen hemen pek çok marka kağıtla da uyumlu. Yani bu mürekkep çok fazla kağıt ayırt etmiyor. Inknote defterlerle de uyumlu olduğunu göreceksiniz.
Şuradaki rengimiz kurudu. Sonrasında buraya da yaptık. Bir şerit daha yapmaya gayret edeceğim. Sonrasında da hem kalemimize de doldururuz burada birlikte. Onu da görmüş oluruz. Rengi gerçekten başarılı. Oldukça güzel bir rengi var. Şöyle bir tane daha deneyelim hadi. Farklı bir renk şey olsun. Şöyle cam kalemle ben şöyle çevirttirerek mürekkebin dağılmasını amaçlıyorum. Çok da güzel oluyor. Yani rengi tam net bir şekilde vermeye çalışıyor. Şurada kalemimizi şöyle temizleyelim. O burada kururken hem de rengi daha net görebilmemiz için kurumasını bekleyelim. Kağıt yüzeyinde de arkaya geçmedi. Lamy Safari kalem içerisine çekelim. Extra fine bir uç. Extra fine. Hem de bir dolum yapmış olalım. Lamy marka ürünleri de web sitemiz engkalem.com üzerinden de inceleyebilirsiniz. Aynı şekilde piston konvertörleri de bulmak mümkün. Lamy Z28 piston konvertör, şuralarında tırnak var. Şuralarda. Şu Lamy Safari, All Star, Lamy Next, Lamy Joy serileriyle uyumlu bu piston. Şu şekilde tırnaklar buraya oturuyor. Z27'si var bir de bunun siyah şey kollu. O da farklı serilerle uyumlu. Bu pistonların incelemesini ayrıca yapacağız. Şöyle pistonumuzu normalde şu şekilde değil de aşağı doğru koyacağız. Mürekkebin içine daldırma yöntemiyle şöyle tek elimle yapacağım çünkü şöyle de görmenizi istiyorum. İnşallah çevirebilirim. Şöyle çeviriyorum sağa doğru. O bir mürekkep çekiyor, bakın şurada. Bak, bu kadar mürekkep aldı. Bunu içerisindeki damak yapısına da tam dolduğu için bir sefer daha boşalttıktan sonra mürekkebi sonrasında tekrar çektiğimizde hem o boşluktaki hava da gitmiş olacak hem de tamamıyla piston kapasitesini dolduracağız. Piston yaklaşık 0.7 ml'lik bir kapasiteye sahip. Bu yönüyle de oldukça güzel bir kapasite diyebiliriz. Fazla mürekkepleri şöyle kenarıya Bıraktıktan sonra gördüğünüz gibi tamamen doldurdu. Şu kalemimizin arka kısmını taktıktan sonra hem kalemimizi temizleriz. Bakın normalde Lamy'nin şu tutma yeri şurayla üste gelir. Bu eğer öyle gelmiyorsa şöyle bir takıp farklı kombinasyonlarla denedikten sonra üste gelecektir. Yani şu Lamy yazısı eğer üstte kalmasını istiyorsanız. Şu mürekkebimizi kapatalım. Güzelce kapatalım. Şuraya koyalım. Kalemimizi de temizleyelim. Bir peçete yardımıyla şöyle kolaylıkla temizleyebiliriz. Şu kenarlarını da tamamen temizlerseniz şöyle rahatlıkla, burada video sırasında her zaman daha zor oluyor bizim için. Evde rahat bir ortamda kendiniz kolayca temizleyebilirsiniz. Temizledikten sonra artık tamamen temizlendiğini ikna olduktan sonra, eğer temizlemezsek şu kalemi her kapattığınız zaman inner kapakta, yani şurada mürekkep kalıntıları kalacaktır. Bu da her seferinde kalemi takıp çıkardıkça takıp çıkardıkça sağa sola mürekkep bulaşacaktır. Bundan dolayı da tavsiyem mürekkep dolumu yaptıktan sonra temizlemeniz yönünde. Lamy'nin extra fine bir ucu. Lamy uçları keyifli, yazması da güzel. Mürekkep rengimiz de oldukça güzel bir şekilde verdi. Şöyle yazmamıza da başlayalım. Kaweco Smokey Grey Mürekkep. Şöyle yazalım. Çok güzel bir rengi var Kaweco Smokey Grey'in. Böyle kurşun kalemle yazmayı seven birisiyseniz bu mürekkep sizin için oldukça ne derler, iç açıcı bir renk olacaktır. Kalemimiz Lamy Safari serisinin Vista modeli. Extra Fine uç. Lamy marka dolma kalemleri, pistonları, işte Kaweco ürünlerini, işte Rhodia defterleri web sitemiz Eng Kalem üzerinden edinebilirsiniz. Şöyle de Eng Kalem yazalım. .com. Şurada da bir yazımı da gösterelim.
Çok güzel bir keyifli yazımı var. Kaweco mürekkeplerin akışkanlığı, işte kağıt üzerinde kuruması gerçekten ideal seviyede. Gördüğünüz gibi mürekkebin tam rengini verdi. Hem burada cam kalemiyle hem de burada kalemle birlikte yazarak bunu göstermeye çalıştım. Renk şurada neyse burada da aynı. Herhangi bir şekilde rengi ortaya çıkartıyor. Şöyle şurada da bir deneme yapalım. Renk şeyi gerçekten başarılı. Kaweco Grey mürekkep. Gördüğünüz gibi rengi tam olarak veriyor. Kaweco Smokey Grey Mürekkep. Bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.